Merhaba kardeşlerim. Ben We Are the Saints'ten Mike. Burada Rabbimizden bir söz daha var. Bu olmuş bir şey. Bir süredir aklımda olan bir konu bu ama daha önceki bir videomda zaten bundan detaylıca bahsetmiştim. Ama bu sefer Rabbimiz bunu dile getirmek istiyordu ve bunun önemini vurgulamak istiyordu. Ve bu yüzden ben bunun için zaten dua ettim. Ve yine her zamanki gibi bu mesajı gönder. Bunu yazıya dökebilirsin, kendi diline çevirebilirsin, mesajı yaymak için ne gerekiyorsa yapabilirsin. Benim iznimi alman gerekmiyor. Bunlar benim sözlerim değil, bu benim mesajım değil. Bu Rabbin mesajı. Ve hepsi bu. Rabbin tek istediği şey, çok açık bir şekilde bunun karşılığında para ya da maddi bir şey kabul etmemenizdir. Her neyle yapıyorsan yap, eğer alırsan, eğer bunu özgürce alıyorsan, benim aldığım gibi, o zaman ben de özgürce veriyorum, senin de yapman gerektiği gibi. İznimi alman gerekmiyor. Sadece devam et. Bunu daha önce de konuşmuştum zaten. Sonunda kısa bir mesajım olacak. O yüzden sonuna kadar dinle. Tamam. Şimdi başlıyor. Bu sözleri yaz, Michael. Çocuklarım, arkadaşlarınızı ve sevdiklerinizi bana hazırlama zamanı geldi. Onlara benden bir aşk mektubu bırakma zamanı geldi. Bunu söyler söylemez onun hazırlık yaptığını anladım ve bu mesajı yazmadan birkaç gün önce ruhumda bunu hissetmiştim. Bu yüzden ona talimatlardan mı bahsediyor diye sordum. Yani yükselişten sonra geride kalanlar ya da alınıştan sonra geride kalanlar için mi? Nasıl konuşmak istersen, nasıl tanımlamak istersen. Ve Rab dedi ki, evet, güvercinim, sevgili çocuklarım, bu insanlık tarihinde başka hiçbir zamana benzemeyen bir zaman olacak. Sözlerim yerine gelecek ve hiçbir harf ya da nokta kaybolmayacak. Her şey tamamlanana kadar. Ve bu noktada araya girdim ve ona sordum. Dedim ki, bu bana bir süre önce bahsettiğim bir şeydi. Bir bakım paketi, geride bir bakım paketi bırakmak.
Ve ona bunun gerçekten gerçekten çok güzel bir şey olduğunu nasıl hatırladığımı anlattım. Aile üyeleri ya da geride kalacak arkadaşlar için ve bu onların o zamanları atlatmasına gerçekten yardımcı olacak. Çünkü çok zor olacaklar. Ve ıı, Rab tekrar araya girdi. Dedi ki, evet oğlum, hatırlıyorum. Nasıl hissettiğini hatırlıyorum. Bu senin için garip bir deneyimdi ve kalbin hayret, şaşkınlık ve endişeyle doluydu. Bir hata yapıyor olabileceğini düşündün. Ve eğer ailen bir paket bıraktığını öğrenirse deli olduğunu düşünebilirlerdi. Ve e, ben de bir nevi biraz gülümsedim ve dedim ki, evet, doğru, öyleydi. O zaman bana gerçekten çok şey gösterdin ve bana o dönemde olan birçok şeyi hatırlattın. Sanırım bu, onun bana gösterdiği o ilk videoyu yaptığım üç ya da dört yıl öncesine dayanıyordu. Sadece bilgiler sanki indiriliyordu. Pat, pat, uykumda, sadece sözcüklerle. Kutsal kitaptayken, dua ederken bilgiler sanki indiriliyordu. Ve böylece bana Rab'den bu tür şeyleri duymanın ne kadar harika ve özel bir zaman olduğunu hatırlattı. Gerçekten de bu anlar ruhumuzu besleyen ve bize ilham veren anlardır. Bu yüzden Rab'be dedim ki ben senden şunu istiyorum. Aynı mesajı bir şekilde iletmeni, sana, izleyiciye ve maalesef geride kalacak olan insanlara. Ve Rab başladı, dedi ki, çocuklarım, beni dikkatle dinleyin. Kalbimin sevgilileri, sizler için bir görevim var. Bakın sevgim. Ardından yükselişten sonra büyük bir keder zamanı olacak. Birçok kişi bunun kaçırıldığını fark edecek ve sanki havada tırnak işareti yapar gibi kaçırıldı dedi. Ve tüm insanlık gökyüzünde görecekleri şeyi inkar edemeyecek. Gökyüzündeki işaretim nefes kesici olacak. Kelimenin tam anlamıyla. Bazıları nefes alamayacak, bazılarının ise kalpleri atmayı durduracak. Bir anlığına dizler titremeye başlayacak.
Ve onları ayakta tutup seyretmeye güçleri yetmeyecek. Her göz görecek. Bu yüzden anlayın çocuklar, her kalp delip geçilecek. Kim hazırlıklı değildi? Kim uyuyakaldı ya da beni inkar etti? Kafa karışıklığı ve şaşkınlık hakim olmaya başlayacak ve hazırlıklı olmadıklarına dair bir inanç oluşacak. Gelin damada layık olduğu gibi, ah çocuklarım, üzüntü büyük olacak. Haykıracaklar. Neden Rab, neden ben alınmadım? Ve bağıracaklar. Başından beri doğruymuş ve ben inanmamışım. Bu noktada bir anlığına araya girdim ve dedim ki, ah Rab, dedim ki bunu ruhumun derinliklerinde gerçekten hissediyorum. Bu beni gerçekten çok üzüyor. Bu beni gerçekten çok üzüyor. Ve Rab devam etti. Ben de hissediyorum sevgilim. Bu yüzden hepinizin bana yardım etmesi gerekiyor. Çünkü bu zaman insanlar için en büyük hasat zamanı olacak. Onlara benim için bir mesaj bırakın, onlara onları sevdiğimi ve eğer bana güvenirlerse şu anda bile onları koruyacak gücümün olduğunu söyleyin. Yani küçüklerim, bu şablonu kullanın. Ben de tam bu noktada bana gerçekten bir şablonum olduğunu hatırlattı. Yapacağım şey şu olacak. Ya bunu topluluk gönderisi olarak paylaşacağım ya da bana e-posta atarsanız e-posta adresim açıklamada olacak, size genel bir kopya göndereceğim. Ama Rabbin bana vurguladığı şey, bunu yazarken kendi yazı stilinizi ya da Rab'den nasıl duyuyorsanız onu kullanmanızı istemesiydi. Rab dedi ki, biliyorsunuz, Kutsal Ruh'tan bunu gerçekleştirmenize yardım etmesini isteyin ve ayrıca bana sor, sana ne söylemen gerektiğini göstereceğim. Yani okudukların ve sana gösterdiklerim arasında ben kendi şablonumu oluşturdum. Bende olan bu şablon, Rabbin bahsettiği şeyi gerçekten özetleyen genel bir şablon gibi. Ama biliyorsun, Rab'den yardım istemek için ona yönelirsen bu senin için daha etkili olabilir. Bunu senin kişiliğine ve kullanacağın kelimelere göre şekillendirmen için.
Böylece Rabbin varlığını bu süreçte hissedeceksin ve onun gerçekten ne söylemek istediğini anlayacaksın. O noktada, yani bundan sonra Rab konuşmaya devam et. Dedi ki, onlara, onları sevdiğimi söyle. Ve bu aslında mektuba ne yazılması gerektiğiyle ilgiliydi. Tamam. Şimdi bu noktada şöyle diyor, işte bu mektubu bulacak olan kişiye söylemeni veya iletmeni istediğim şey bu. Ve bu sen gittikten sonra bulunacak bir şey. Ailen ve arkadaşların senin bir inanan olduğunu hatırlayacaklar. Bunu bilecekler. Onlara söyledin ya da en azından söylemeye çalıştın. Onlara hizmet etmeye ya da müjdeyi yaymaya çalıştın ama dinlemediler ya da kararsız kaldılar ya da başka bir durumdaydılar. Ve bu yüzden bir durumda olacaklar. Yani bunu bu şekilde bırakman o anda onlara gerçekten yardımcı olacak. İşte Rab bu konuda iletmek istediği şey buydu. Onlara onları sevdiğimi söyle. Onlara nazikçe konuş ve onlara olan gerçek kalbimi göster. Bir annenin bebeğini kollarında tutması gibi. Güvende ve huzurlu. Çünkü ben buyum. Onlara hatalarının onları bu ana getirdiğini söyleme. Yaraya tuz basmaya gerek yok. Zaten suçluluk duyuyorlar ve bunun fazlasıyla farkındalar. Bunun, bunun yerine beni onlara tanıt. Üzgünüm, bunu tekrar baştan alayım. Bunun yerine beni onlara güvenli limanları, sığınakları olarak tanıt. Ve kale olarak mı? Eğer bana güvenirlerse onlara söyle ki beni seçerlerse onları yalnız bırakmayacağım. Çünkü ben onlar için bunu istemedim. Ama yine de işte buradayız. Onları yalnız bırakmayacağım. Çünkü şu anda bile onlar ve onları korumaya yardımcı olacak son zaman ordusu için erzaklar hazırladım. Çünkü ben bir tanrı mıyım? İhtiyaç anlarında onları terk edecek bir tanrı mıyım? Hayır, hayır, size gerçeği söylüyorum. Onları asla yalnız bırakmayacağım çünkü onları seviyorum.
Onları ben yarattım, onlara hayat nefesini ben verdim ve onları asla terk etmedim. Onların benimle olmalarını istedim ve gözlerinden her yaşı sileceğim. Artık acı ve kederleri olmayacak. Koyunlarımı doyurmak için ne yapmam gerekiyorsa yapacağım ve kuzularıma bakmak için elimden geleni yapacağım. Çünkü onları seviyorum. Ben büyük Beni Am ve benim gibi kimse yoktur. Eğer tövbe eder ve bana seslenirlerse onları reddetmeyeceğim. Çocuklarım, onlara tamamen bana güvenmeleri gerektiğini söyleyin. O zaman güvende olacaklar. Yani bu noktada bir nevi araya girdim ve yavaşladı. Rab'den biraz yavaşlamasını istedim çünkü şey. O çok, e, nasıl desem, çok e, kelime neydi? Çok hızlı konuşuyordu. Yani bu mesajı gerçekten iletmeye çalışıyordu ve ben yeterince hızlı yazamıyordum. Bu noktada bana şöyle dedi. O zaman bir ara ver. Çünkü e, sanırım elim yorulmaya başlamıştı. Hepsini yazmaya çalışırken. Bu yüzden daha sonra tekrar döndük. Aslında ertesi gün, yani onunla tekrar duaya döndüğümde ve devam etmesini istediğimde o şöyle dedi, devam etti, dedi ki, onlara beni aramalarını söyle ve ben onları güvenliğe götüreceğim. Onların ihtiyaçlarını karşılamaları için bir kalıntı bıraktım. Sevgili çocuklarım, onlara dünyaya geri dönmemeleri gerektiğini hatırlatmak önemlidir. Çünkü hızlıca daha yüksek statüdeki rollere veya pozisyonlara geçmeleri için birçok fırsat olacak. Ve parantez içinde bunun parayı da kapsadığını belirttiler. Dünyanın her yerindeki boşluklar yüzünden, dünyanın her yerindeki boşluklar yüzünden nokta, pardon. Buna karşı koymalısınız. Çünkü bu sadece geçici. Deccal canavar sistemini getirmekte hiç vakit kaybetmeyecek. Ve bu teknolojiyi insanlığın kurtarıcısı olarak kullanacak ve birçoklarını kandıracak nokta. İşareti almayın. Ünlem işareti. Sizi yalnız bırakmadım. Işık savaşçılarım size yardım etmek, yol göstermek için yanınızda olacak. Onları arayın. Sıkıntı anınızda bana seslenin, ben de yardım göndereceğim. Onları varlıklarından tanıyacaksınız. Onlar gerçeğin korkusuz savunucuları ve benim koruyucularım olacaklar. Onlar yüceliğimi ilan edecek ve müjdemi vaaz edecekler.
Güvercinlerim, fırtınadan çıkış yolunuz yalnızca benim. Ah, tatlı yavrum, bunu senin için istememiştim. Bu kalbimdeydi. Seni yanımda tutmam gerektiği ama sen benden uzaklaştın. Seni düzeltmeye ve kasıtlı günahından dolayı vicdanını uyandırmaya çalıştım. Ama beni bilerek görmezden geldin. Ah, senin vahaya doğru yola çıkmanı görmek benim için ne kadar acı vericiydi. Kalbim hala kırık. Oğullarımı ve kızlarımı defalarca denedim ama bu dünyanın kaygıları beni bastırdı. Uyuyakaldın. Kandillerim benim için yanmıyor. Ve böylece geldim ama sen hazır değildin. Seni hala seviyorum ve senin için bir yol hazırladım. Dayan ya da pardon, sona kadar sabret. Seni kollarımı açarak bekliyorum. Son nefesine kadar dayan. O zaman ben neredeysem sen de orada olacaksın. Senin için hazırladığım yere geleceksin. Bekliyorum. Ve burada araya girdim. Ve dedim ki teşekkür ederim Rab. Sadece ne söyleyeceğimi bilemedim. Sadece teşekkür ederim dedim. Ve onun son olarak söylediği bir şey daha vardı. Güvercinlerimi hatırla. Yakında geliyorum. Ve hepsi buydu. Mesajın sonu buydu. Daha önce de söylediğim gibi küçük bir şablonum var. Sadece tek sayfalık bir şablon. Bu konuda tamamen Rab'be yönelin. Dua edin. Kutsal kitaptaki ayetleri araştırın. Karşı kutsal yazıları alacağım. Rabbin bana gösterdiği tarifte. Bu yüzden ama bu yardım paketi gerçekten de Rab için yapılacak harika bir şeydir. Çünkü o bunu kullanacaktır. Birine onu bulması için rehberlik edecek. Ve bu, o zamanlarda birinin bunu başarması ile başaramaması arasındaki fark olabilir. Bu yüzden bunu yapmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Şimdi seni kutsuyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar söylüyorum. Bunların hepsini Rabbimize götürün. Sadece benim söylediklerime güvenmeyin. Tekrar ediyorum, bunlar benim sözlerim değil. Lütfen bu konuda Rabbi arayın, ona danışın. Eğer çok sık dua etmiyorsanız ya da dua sizin için bir şey değilse başlamanızı öneririm.
Ve bunu günlük bir alışkanlık haline getirin. Bunu günlük bir görev olarak yapın. Güne başlamadan önce sabah ilk iş olarak yapmak harika bir yoldur. Ve günün sonunda da Rab'den sana hangi kutsal yazıları göndermesini, hangi ayetleri okuman gerektiğini göstermesini iste. Rab'be olan güvenin ne seviyedeyse, o seviyede ne yapman gerekiyorsa onu yap. Ona her şeyde ve her durumda güven. Tamam. Burada bitiriyorum. Tanrı seni korusun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Shalom.